Evet, an itibariyle ülkemizde bir sosyal medya platformuna daha engel getirildi. Doğru duydunuz, Wattpad'den, Instagram'dan sonra bu sefer kurban Roblox oldu. Ya oğlum zaten bir dokunmadığınız o kalmıştı. Yani dokunmadan edemediniz değil mi? Bir tane de oyun platformu kapatalım dediniz. Öncelikle Roblox nedir, ne değildir bilmeyenler için kısaca özetleyeyim. Roblox kendi oyunlarınızı yapabildiğiniz veya oluşturulan başka oyunlarda vakit geçirebildiğiniz çevrim içi bir oyun platformu. Yani bir bakıma insanların yaratıcılıklarını geliştirdikleri bir alan, aynı zamanda oyun geliştiricilerinin de para kazandığı bir platform. Muhtemelen bizimkiler bu platformun içinde uygunsuz içerikler olduğu için denetleme yapmak yerine sonunda yasaklamışlar. Oğlum ne güzel değil mi ya, böyle içinde kötü bir tane içerik var diye koskoca platformu kapat. Ulan valla ne diyeyim ben ya. Ama gelelim şu benim de aylardır dert yakındığım müstehcen içerik meselesine. Tamam, kabul ediyorum, Roblox'ta gerçekten bayağı sorunlu içerikler olabilir. Ama eğer bundan dolayı kapandıysa çözüm gerçekten tüm platformu yasaklamak mı? Abicim zaten her videomda da söyledim, hep de diyorum, denetleme getirirseniz sorun çözülecek ama yok, bizde işler böyle yürümüyor. Hemen yasak, hemen sansür. Hatırlayanlarınız olacaktır. Ben zaten Roblox'un içindeki bazı saçma sapan içerikleri de eleştirmiştim. Hatta bazı YouTuber'ların çocuklara çektikleri saçma salak içeriklerle kötü örnek olduğunu da göstermiştim. Hala daha sözlerimin arkasındayım ama hiçbir zaman platformun komple yasaklanmasını savunmadım. Çünkü çözüm bu değil. Sorunlu içerikleri ayıkla veya denetleme getir. Yapman gereken tek şey bu. Hadi diyelim ki bunları yapamadın. Sorunu kim çıkarıyorsa çıkarsın, ona cezasını verirsin. Bizimkiler özellikle son zamanlarda yasaklamaya o kadar fazla alışmış ki denetleme yapmak yerine yasaklamayı çok daha kolay buluyor. Aranızda şu an belki hala daha Roblox'a girebilenleriniz vardır ama çok uzun sürmeyecek. Muhtemelen birkaç saate girişleriniz yasaklanacaktır. Ama sormak istediğim sorulardan biri de şu. Peki sonrası? Bu oyunu oynayanlar şimdi ne yapacak? Başka platforma mı kaçacaklar yine her zamanki olduğu gibi? Farkında mısınız dostlarım bilmiyorum ama internetin her köşesi özellikle son bir ay içinde yavaş yavaş yasaklanmaya başladı. Özellikle çocuklar için konuşmam gerekirse Roblox'a giremeyen çocuklar Gacha Life'a girecek. Peki orada farklı şeyler var mı? Hayır. Hatta gördüğüm kadarıyla orada çok daha kötüleri var. E orası da mı kapanacak? Sonra çocuklar farklı platforma veya gençler farklı platforma yönelecek. Orası da mı kapanacak? Devlet elindeki güçle istediği zaman istediği her şeyi yasaklayabiliyor. Hem de hiçbir açıklama yapmadan, hiçbir uyarıda dahi bulunmadan bunu yapıyor. Valla çok güzel güç gösterisi. Tamam, tebrik ediyorum size. Helal olsun. Hatta daha fazlası olsun. İnterneti komple kapatın. Herhalde bizden bekledikleri tepki tam olarak bu ama hayır dostlarım. Özgürlüğünüzün elinden alınmasına asla izin vermeyin. Devletin elindeki gücünü farklı şeylere kullanması varken halkın özgürlüğünü kısıtlamak gerçekten akıl işi değil ve bir gram da katılmıyorum, desteklemiyorum da. En ufağından Instagram kapandı, ne oldu? Hayat bitti mi mesela? Yo, hayır abi, bitmedi. V P N'le şu an isteyen istediği her şeye giriyor. Roblox'ta da bu olacak zaten. Siz kapatmış olabilirsiniz ama Roblox'ta da insanlar V P N'le bir şekilde girmeye devam edecek. O yüzden bakanlıklara söylüyorum. En azından düşündüğüm sebepten dolayı, yani müstehcen içerikten dolayı kapandıysa yasaklamak bir çözüm değil, denetlemek bir çözümdür.
Ha çok anlık önemli bir şey olmuştur, Roblox verileri kaçırmıştır veya veriler sızdırılmıştır. O zaman açıklamanı yaparsın, insanlar hesaplarını siler veya farklı bir çözüm yolu sunarsın ama yine de direkt olarak bir anda kapatmazsın. Bir farklı konuya daha değineyim. Mesela şu an binlerce oyun geliştiricisi Roblox üzerinden projelerini yapıyor. Geçimlerini de buradan sağlıyorlar. Instagram'da da zaten bu örneği vermiştik ama reisimiz çıkıp biz kimsenin ekmeğinde değiliz gibi açıklamalar yapmıştı. Orası da ayrı bir konu. Yani bu insanlar ülkeye döviz kazandırıyordu. Bunca insanın emeğini bir kalemde silip atmak bu kadar kolay mı ya? Yüzlerce insanın emeğini, hayalini yasaklarla yok ediyorsunuz. Şevkini de diyorsunuz. Ya oğlum bir durun, birçok insan buradan hayatını kazanıyor, birçok insan buradan eğlencesini gideriyor. Bunları cidden bu kadar kolay bir şekilde görmezden mi geliyorsunuz? Sorunlu içerikler mi engellenecek? Yine engellensin ki bildiğim kadarıyla zaten yaş doğrulaması yapmadan artı on sekiz hiçbir oyuna katılamıyorsunuz. Ama böyle siz bir platformu direkt olarak kapatırsanız Instagram örneği gibi çok daha büyük sorunlar ortaya çıkacak. Yine insanlar tepki gösterecek. Yine eleştirileceksiniz. Çünkü her gün farklı bir platformu yasaklayarak insanların özgürlük alanını kısıtlamaktan başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Eğer sorun müstehcen içerikse umarım sorun ortadan kalkar ve oyun kısa süre içinde tekrardan erişime açılır. Yine de açılmasıyla ilgili fikrimi soracak olursanız ben kısa süre içinde açılacağını hiç zannetmiyorum. Çünkü bu ülkede gördüğüm kadarıyla yasaklar kolay bir şekilde kalkmıyor. Tabi yine de bir gelişme olursa haber veririm. Neyse, özgürlüğünüzün kısıtlandığını düşündüğünüz her şeye tepki göstermekten çekinmeyin. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize dikkat edin ve adios.